Ferhat Bey'in Honda Dio motoruna ayarlı Amerikan Park ön sinyallerini ve gündüz ledlerini turuncu L E D'e çevirdik. Ayrıca üç renkli yeni nesil mercek L E D far ampul uygulaması yaptık. Açalım kontağımızı. Sağ sinyal verelim. Kapatalım. Sol. Kapatalım. Dörtlümüzü açalım. Ayrıca dörtlü sinyal uygulamamız da mevcut. Motorumuzu çalıştıralım. Açalım farımızı. Farımızı ilk açtığımızda beyaz, kapatıp tekrar açalım. İkinci açtığımızda sarı, kapatıp tekrar açtığımızda sarı ve beyaz. Üçüncü rengimiz yanıyor. Işık tutuşumuz bu şekilde. Farımız buradan açma kapama ve renk değiştirme özelliğine sahip. Dörtlü sinyalimiz bu şekilde. Renk değiştirelim. Bir daha. Evet, Ferhat Bey iyi günlerde keyifle kullansın.